C vitamini kısa sürede uçar mı? Öncelikle annelerin hiç bıkmadan fakat sürekli söyleye söyleye bıktıran uyarısını hatırlayalım. Meyveni tabakta bekletme, bir an önce ye, yoksa vitamini falan kalmaz, uçar gider. Peki bu uyarının aslı astarı var mı? Aslında anneler çok da haksız sayılmaz. Havayla temas eden meyvelerin C vitamini bir miktar azalıyor. Fakat bu azalma göz ardı edilebilecek düzeydedir. Yani bir meyvenin vitamini birkaç saatte hatta birkaç gün içerisinde kaybolması imkansızdır. Bilim insanlarının yaptığı araştırmalarda ticari olarak üretilen portakal sularında şişe açıldıktan dört hafta sonra C vitamini oranlarının sadece yüzde ellisi kaybolmuştur. Bu da gösteriyor ki meyveler küflenmediği müddetçe gönül rahatlığıyla yenilebilir. Meyveler kesildikten birkaç saat sonra vitaminlerinin yüzde beşini ya kaybeder ya kaybetmez. Kıymetli annelerimizin ellerinden öperim. Abone olmayı unutmayalım.